Merhaba İkizler Burcu ve özellikle de yükselen burcu ikizler olanlar, Ekim iki bin yirmi üçün gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. Ekim ayında çok önemli iki tane tutulma gerçekleşiyor olacak. Bunların ilki on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesinde. Bu tutulma sizin beşinci evinizde, yani aşk hayatıyla bağlantılı konuları aktive eden bir tutulma sizi bekliyor olacak. Özellikle geçmişteki gönül ilişkileri tekrardan kapınızı çalabilir. Ya da mevcut ilişkinizde geçmiş konular, böyle hasır altı yaptığınız konular bu dönem tekrar gündeminizde yer alabilir. Bu dönem on dört Ekim'le başlayan süreçte İlişkiler, aşk hayatı, gönül ilişkileri ilgili niyetlerinizde bir hareketlenme söz konusu. Burada yenilik ihtiyacını veren, kişinin hayatta böyle bu konuları baz alarak yapacağı yeni niyetler arzusunu aktive ediyor. Ve bu dönem e, özellikle böyle on dört Ekim'le birlikte hani bu konular hareketlenebilir. Ancak burada Ketu ayağındaki bir yenilik olacağı için burada her ne yapıyor iseniz çok böyle kök salan, çok e, istikrarlı olan ya da böyle hayatta sizi çok tatmin edici bir boyutta gözükmüyor. Örneğin geçmiş bir ilişki tekrar kapınızı çalar. Tekrar böyle yeni hani ilişkiye bir taze kan can gelsin niyetiyle konuşmalar, iletişim vesaire. Ancak burada yine her şey eski düzene dönüyor ve haliyle yine aynı sonuca varıyor olabilir. Çünkü bu tutulmanın hani bulunmuş olduğu o e, Ketu, yani Güney Ay düğüm ayağı bu, burada her ne yapacak isek e, kısacası çok uzun vadeye sirayet edecek olarak e, durmuyor. Bununla birlikte eğer böyle mevcut çocuklarınız var ise özellikle ilk çocuğun hayatıyla ilgili e, yeni gelişmeler verebilir. Hani okulu, eğitimi, kursu ya da hayatına dair yeni niyetleriniz söz konusu olabilir bu tutulma ile. Burada yapacağınız yenilikler de yine çok e, tatmin edici durmuyor. Hani okulunu değiştirirsiniz ya da yeni bir kurs, yeni bir eğitim programına dahil olur. E, ama dediğim gibi çok fazla hani yüzünüzü güldürecek olarak gözükmüyor. Derecesine baktığımızda Vedik sistemde Chitra Nakşatrası'na denk gelen bir derece, Batı sisteminde ise Foramen sabit yıldızına denk geliyor. Burada çok riskli eğilimleriniz olabilir. Ee, özellikle çocuğun hayatı ve bununla bağlantılı yapılacağınız şeylerde bir risk alıyor olabilirsiniz. Artık hani okulunu değiştirmek istiyorum dersiniz, eski okula dönemiyor olabilirsiniz. Ya da orada bir başka hani sorunla uğraşabilirsiniz. O nedenle bu dönem yapacağınız şeylerde biraz risk eğilimleri söz konusu. Bununla birlikte çok ince ince detaylar konuşulmuş, ince ince detaylar çok hani e, hakim, çok vakıfsınız ancak ince detaylar sizi burada yapacağınız yenilikte istikrar vaat etmesini hani desteklemiyor olabilir. E, kısacası burada hani bu derece böyle çok iyice de düşünülecek, çok danışılacak, çok detaylara hakim bir şekilde yapılacak bir yeniliği. Ancak bu yeniliğin e, bir şekilde e, çok uzun vadeye sirayet etmeyeceğini söylüyor. Bu derece on altı Nisan iki bin yirmi iki tarihinde tekrardan Etkilenmiş. Yani Nisan iki bin yirmi ikiye şöyle bir yolculuk yapın. Hangi konularla meşguliyetiniz oldu ise, hangi konularla yenilikler yaptınız ya da hangi konular daha böyle karar aşamasında ise o konuların artçıları bu dönemde hissediliyor olabilir. Aynı temalar bir şekilde hissedilecek olarak duruyor bu on dört Ekim'deki tutulmayla birlikte. Sonrasında yirmi sekiz Ekim'e geldiğimizde ise Boğa burcunun beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu sizin biraz kapalı bir noktanızda, inzivai bir alanınızda gerçekleşiyor olacak. Bunun çok önemli bir anlamı vardır ki burada on ikinci evde birilerinin maskesi düşüyor olabilir. Yani birilerinin niyetini fark ediyor olabilirsiniz. Uzun zamandır endişe, kaygı ya da böyle perde arkası olaylara maruz kaldıysanız ya da bir şeyler böyle oldu bitti ama ne olduğunu anlayamadım diye iç yüzüne vakıf değilseniz, işte bu tutulma size adeta bir olayın iç yüzünü fark etme, insanların niyetlerini fark etme ve gerçekten iyi niyette olanları ya da hani burada çok kendini gizleyen insanları fark etmek adına yoğun bir etki oluşturuyor. O nedenle birilerinin maskesinin düşme ihtimali çok yüksek veren bir tutulma sizi bekliyor olacak. Bununla birlikte neler olabilir diye baktığımızda beş derecede gerçekleşiyor Aşvini Nakşatrası'nda. Burada çok fazla enerjik bir e, yapı hakim gözüküyor. Böyle hareket halinde olmak, çok enerjik olmak, çok rekabet duygusu çok yoğun olabilir. E, içinizde böyle bir duygu hissediyor olabilirsiniz. Aynı zamanda evli bir bireyseniz eşinizin iş hayatı, e, kariyeri ya da böyle sağlığı ile ilgili bir takım böyle kararlar da alınıyor olabilir bu tutulmayla birlikte. O yüzden hani enerji daha çok bu e, konulara kanalize olabilir e, sizin için. Aynı zamanda on ikinci ev çok kapalı bir nokta olduğu için böyle kendi içimizde endişelerimizi, kaygılarımızı, daha ruhumuzun gölge yanlarını fark edeceğimiz durumlar içerisinde olabiliriz. Ya da böyle bu negatif yanlarımızı giderecek, hani böyle endişenin gitmesine, kaygının giderilmesine neden olacak bir bilgi akışı da yine söz konusu olabilir. Artık bu kaygılı, endişeli ruh haliniz bir şekilde artık kapanıyor olabilir. Bu dönem rüyalar çok yoğun olacaktır. Yani uyku kaliteniz bir tık daha bozulabilir. Aynı zamanda yirmi sekiz Ekim'in birkaç gün öncesinde biraz daha enerji biraz daha zor olabilir. E, sonrasında daha rahat bir enerji akışı e, söz konusu. Ruhunuzun böyle daha hani dinleneceği, daha dinginleneceği ve şifalanacağı bir etki sonrasında vaat ediyor. Genelde tutulmaların öncesindeki birkaç günlük zaman dilimi biraz ruhsal bir sancılanma, uyku kalitenizin bozulması, rüyalarla bağlantılı belki bir takım kompleksler olabilir ama sonrasında daha olumlu e, duruyor yirmi sekiz Ekim'le birlikteki süreç. Bu derecenin böyle enerjik ve rekabetle bağlantılı, bir de şifalanmakla bağlantılı bir derece olduğunu da belirtmek isterim. Genel etkileriyle bu şekildeydi yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulması. Birilerinin niyetlerini fark etmek ruhsal yanınıza çok iyi gelecek diyebilirim. Ebced değer hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. yüz seksen defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.